Sevgili anneciğim, seni ve bu hayattaki yerini, tüm yaşam deneyimlerini, olanı, olmuş olanı olduğu haliyle kabule geçiyorum. Aslında yaşadığın şeyler senin doğruluğun, senin zamanının doğrusuydu. Nasıl hissedildiğini, nasıl olduğunu sen biliyorsun. Senden bana aktarılan negatif inanç, travma, drama ve psişik kancalar varsa bunları bugün şefkatle, nezaketle kenara bırakıyorum. Sevgili babacığım, senden bana gelen herhangi bir negatif inanç, travma, drama varsa bunları sevgiyle, şefkatle, nezaketle özgür ve serbest bırakıyorum. Senin yaşadıkların senin zamanının doğrusuydu. Nasıl hissedildiğini, nasıl olduğunu sen biliyorsun. Ben seni olduğun haliyle kabul ediyorum. Ve şimdi alanımda seninle ilgili birkaç tane his yüklemesi yapmak istiyorum. Kendime ve bütünün hayrına şifa olmasını talep ediyorum. Annemden ve babamdan destek almanın, yaratıcı tanımının nasıl olduğunu, nasıl hissedildiğini, atalarım tarafından desteklenmenin nasıl olduğunu, nasıl hissedildiğini, bunların yaradan tanımını, bakış açısını ve perspektifini biliyorum. Her daim sevilen, değer verilen, şefkat duyulan bir çocuk olmanın hissini, bunun tanımını, bakış açısını nasıl hissedildiğini biliyorum. Ebeveynlerim tarafından sevgiyle kucaklanmanın, neşeyle sarılmanın nasıl hissedildiğini, nasıl olduğunu biliyorum. Ben her zaman özel bir ruh olduğumu ve annem ve babam tarafından öz sevginin, şefkatin bana ne kadar çok hissettirildiğini, bunun yaratıcı tanımını, bakış açısını, perspektifini biliyorum. Her daim Yaradan tarafından korunduğumu, yaratıcı tarafından rehberlik aldığımı biliyorum. Bugün bunların tamamını fark edebildiğim için Yaradan'a şükür duymanın yaratıcı tanımını, bakış açısını ve perspektifini biliyorum. Tüm bunların nasıl olduğunu, nasıl hissedildiğini, nerede ne zaman olduğunu, tüm bu hisleri hissedebilmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu yaratıcının izniyle biliyorum. Şükürler olsun, teşekkürler oldu, oldu, oldu. Evet diyen herkese bu hisler theta healing tekniğiyle en iyi, en yüce şekilde yüklensin.